Evet Eren, hep birlikte opera konserine gidiyoruz. Ama orada yanlış davranma. O zaman elbiseni giy.
Tamam.
Evet, elbisen hazır.
O zaman gidelim. Geç kalmayız değil mi?
Tamam anne ve baba. Şimdi opera birazdan başlıyor.
Evet Eren. Opera birazdan başlıyor.
Onun için kız arkadaşlarımla konuşayım mı?
Tabii.
Merhaba kızlar.
Merhaba Ahmet Eren. Merhaba Ahmet Eren. Nasılsın?
İyiyim. Herkese merhabalar. Size 25 opera için davet ediyoruz. Şimdi birinci opera.